Ömer Kaan, biz şimdi nereye geldik anneciğim?
Merhaba arkadaşlar, Ömer Kaan'ın dünyasına hoş geldiniz.
Neredeyiz?
Eğlenceye hazır mısınız? Haydi başlayalım.
Parktayız. Evet, hadi kay bakalım anneciğim. Gel, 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 gel. Hadi oğlum.
Göster.
Tamam, bak. Hadi bakalım. Hadi kaydıraktan kayacak şimdi Ömer Kaan. Hangisinden kayacaksın?
Sarıdan.
Hadi bakalım, hadi çabuk çabuk çabuk. Sarı kaydıraktan kayacakmış. Bekliyoruz biz seni. Hadi oğlum. Aa, arkadaş mı buldun sen? Hadi kay bakalım. Hadi birlikte kayın. Oo. Evet. Hadi oğlum bir daha kayın. Neymiş arkadaşın adı? Sor bakalım. Neymiş?
Ne?
Hadi. Hadi sen de kay. Hadi. Hadi oğlum. Koş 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 koş. Evet. Şimdi hangisinden kayacaksın? Hangisinden? Yine mi sarıdan? Aa, Ömer Kaan sarıyı çok seviyor.
Neyse ben gideyim.
Hadi birlikte kayın. Hop, arkadaş kaydı. Şimdi Ömer Kaan da. Oo. Bir daha kay hadi. Hadi oğlum. Neydi arkadaşın adı? Adın neydi?
İbrahim.
İbrahim'miş oğlum. Hadi İbrahim'le birlikte bir daha kayın. Hadi. Oğlum kendine arkadaş buldu. Hadi oğlum. Hadi kaydır. Salıncaktan mı sallanacaksın?
Hayır.
Hadi kay o zaman.
Ama gelmiyor.
Sen gel kay, o da gelir oğlum. Haydi. Hadi. Oo. Şimdi hangisinden kayacaksın?
Yine sarılı.
Yine sarıdan. Çok mu hızlı kayıyorsun? Hadi o zaman. Bir daha kayalım. Hop! Çok mu hızlı kaydın? Bak arkadaş da kaydı. Hadi bir daha kayalım oğlum. Bir daha.
Nereye gidiyor?
Orada ailesinin yanına gidiyor oğlum. Hadi sen kaydıraktan kay. Geri gelir. Hadi bir daha kayalım. Bu defa maviden kayacak mısın? Yine mi sarıdan?
Sonra çok hızlı diye beğeniyorum onu.
Çok yüksek diye beğeniyorsun. Yani hızlı kaydığı için. Hop. Evet. Şimdi yine kayalım.
Daddy.
Geldi. Yine kayalım haydi.
Nereye? Sen doktor mu sağlıyorsun?
Evet, salıncaktan sallanıyor arkadaş. Sen de sallanacak mısın? Hadi gel sallanalım. Hadi. Hadi oğlum.
Yine bak.
Hadi hadi. Yine mi kayacaksın? Hadi o zaman. Hadi Ömer Kaan yine kaydıraktan kayacak. Yine mi sarıdan kayacaksın?
Hayır, bu son.
Bu son mu? Tamam. Hadi.
Sonra sonra.
Bir, iki, üç. Oley! Yine kaydık. Evet, arkadaş da geldi bak. Hadi birlikte kayalım yine. Hadi oğlum. Bak bir arkadaş daha geldi. Evet. Şimdi maviden kay- kayacak galiba arkadaş. Sen de maviden kayar mısın oğlum? Sarıdan mı kayacaksın? Tamam, hadi kay. Hop.
Yine yine. Buradan da çıkabilirim.
Aslında oradan çıkmak tehlikeli anneciğim. Yani oradan çıkmamak gerekiyor. Bak arkadaş kayacak hem. Hadi bakalım. Düzgün bir şekilde kayalım biz. Merdivenden çıkalım.
Buradan çıkmayı çok seviyorum.
Şimdi merdivenden çıkalım. Kimse olmadığında çıkarsın. Tamam. Haydi. Hadi oğlum. Ne oldu? Tamam, bir defa çık bakalım. Tamam, bir kerelik izin veriyorum. Oo. <laughs> Hadi. Çıkamıyorsun ama. Kayıyorsun. <laughs> Sen bu yüzden mi buradan çıkmak istedin?
Hı hı. Hadi kertenkele gibi.
Oo.
Kertenkele.
İbrahim de geldi. <laughs> <laughs> Hadi bakalım, hadi çıkabilirseniz kayacaksınız.
Düştüm.
Hoppa. Bence merdivenden çıkın. Bakın oradan çıkamıyorsunuz. Çünkü ayağınızda ayakkabılarınız var. Kayıyorsunuz. Haydi. Merdivenden çıkıp kayın. Hayır, Ömer Kaan inat etti. İlla çıkacak. Hadi çık bakalım. Hadi. Hadi. <laughs> Ama çıkamadın oğlum. Hadi merdivenden çık. Oo.
Anne tut beni.
Ver bakalım elini. Ver. Elini. Ah, elektrik çarptı. <laughs> Dur, dikkatli tut. <laughs> Dikkatli tut. Hadi. Hadi bakalım, hadi. Hadi çıkacaksın. Hadi. Hadi. Annem bak zorlanıyorsun. Hadi çıkacaksın. <laughs> Haydi. Ay. Ay. Düşüyorsun. Düşüyorsun ama.
Yine.
Hayır, düşüyorsun.
Yine.
Ama elektrik çarpmasın elime. <laughs>
Tamam, ben tutmadım.
Haydi. Haydi hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Haydi. Oh. Ama anneciğim böyle çok zor oluyor. Ay. Haydi. Haydi bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Hop. Tamam hadi.
Videomuzu izlerken umarım eğlenmişsinizdir.
Tut. Tut çık. Tut çık.
Kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Hop. Kaydı Ömer Kaan. Çıkamıyoruz anneciğim, hadi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Merdivenden.
Hoşça kalın.